Haydi çaya çorbaya. Doldur torbaya. Gel hele gel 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 hele gel gel.
Hacı baba paranın üstüne almadan geleyim ha.
Sana bağış yapmış.
Allah'ını seversen. Huzur evine mi bağışlayayım bu parayı ben? Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Hakan abi.
Haydi beşe limon beşe limon beşe. Limon beşe akşam olur defelerin ardından iki kilo limon alsan ölüm acından. Öğüt mallı zalim acından haydi. Beş liraya limon beş liraya al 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 al. Beş lira limon al al. İhla bedenli beş lira. Kuşkan Abbas beş lira. Haydi beş liraya limon beş liraya limon. Limon beşe, limon beşe, çaya çorbaya doldur torbaya. elli beş. Salatalık da doldur lan, yeni döktü, on liraya düştü. Yerli salatalık on liraya düştü, otuz. Aa poşet alacağım al. Doldur, formolsuz.
Tane dört lira.
Tarla, formolsuz tarla bu al.
Ismarlarım.
Tokat malı, salatalık doldur dayı gel. Haydi beşe limon, beşe limon. Çaya çorbaya doldur torbaya. Son, son iki, son iki haydi.
Ya abi böyle olmuyor ha, beni çalıştırıyorsunuz ha. Beni çalıştırıyorsunuz ha.
Domates on iki buçuk, şura on lira. Haydi yol, yol ver şaşkına.
Yol ver şaşkına.
Yol ver şaşkına, yol ver beşe limon.
Parayı almayın.